Nereye geldik?
Annesi,
La biz nereye geldik?
sen ona anne aile olamazsın.
Y H H değil ne?
Ama
Nereye geldik sence?
her şeyi yapmak istiyorum. Daha en baştan beri bana saygısız olan kızlarımla yaşamaya teklif ediyorsun.
Allah bilir. Hı. Doğru, Allah bilir.
Siz ancak yani söylemeyeyim diyorum ama gerçekten yani anlayamıyorum.
Ben burada çıkmanın bir yolunu arayacağım.
Ben yaşamam da istemem de.
Apple yapma şimdi o beyinsizce fikirlerinden. Bence çıkmamaya çalış. Çünkü gebereceğim, evet gebereceğim.
Bilmiyorum. Annemle beni açsın canım benim.
O gebereceğim.
Ben gidiyorum.
Benim umurumda değil. İstiyorum. Aa, elim açıyor. Sana derim işte yapma. Malsın işte Apple.
Ayol ne kadın. Daha nasıl anlatayım ki istemediğimi?
Özel gücümü kullanıyorum.
Kızlarına anlatıyorum, anlamıyorlar.
Hı?
Annesine geldim anlatıyorum.
Evet işte.
Yok götüreyim Rusya'ya, yok bilmem. İstemiyorum ki istemiyorum.
Aha.
İstemiyorum.
İşte bu.
Ben de saygı duydum.
Onu nasıl yaptın lan?
Evet davet ettim. Bak
Sen söyleyeyim mi? Söyle.
davet
Ya sana kadın kibar geldi bak. Niye böyle davranıyorsun kadının eline?
Öyle arkasına iyileştirici koydu. Sonra da elini ağzına götürdü. İyileştiriciymiş gibi yaptı. İyileşmiş gibi yaptı. Lan sen nasıl beni kandırırsın lan? Ben Adanalıyım.
Biz velilerimizi
Lan Adanalı mısın?
biz
Evet. Şaka lan, İstanbulluyum.
tabii ki normal. Çünkü sen kendin anakondasın ya.
Ben İzmirli.
Al yavrularını Rusya'ya.
Ben de
İstemiyorum.
nereliydim lan?
Ne yapmadı ki?
Allah bilir. Git be.
Biri değil.
Git lan.
Biri değil.
Seni alırım. Zınk diye yapıştırırım he. Ben seni zınk diye yapıştırırım, o zaman görürsün.
Tamam işte bize uymaz.
Kavga etmeyin.
O yüzden istemiyorum.
Kavga etmeyin.
İstemiyorsun Allah'ını seversen.
Dur dakika. Şurası birazcık sallanıyor mu?
Hayır canım, sana yakışmıyor.
Çır çır.
Bir dakika, bir dakika.
Allah. Çır çır çır. Şöyle dursun. Onu salladım. Açıyorum. Hadi vurun. Açılıyor.
Senin desteğini de istemiyorum.
<clears throat>
Karıştırıyorsunuz. Ne bakımından? Gerek yok.
Belki ben sizin oğlunuza
Şuraya ben bir ışınlanayım.
ama ne var?
Lan ben neredeyim lan?
İstemiyorum.
Lan kendim yokum.
Canım.
Okey, bunu şimdi değil.
İstemiyorum.
Acaba rüya mı gördüm?
Okey, siz istemeyebilirsiniz ama böyle hediye ben de istemiyorum.
Neyse şu melon player olsun artık.
Ya bak güzelce gelmişler. Oturmuşlar seninle konuşmuşlar. Hadi bunu da geç.
Çünkü melon player'ım yok.
Madem istemiyorum istemiyorum diyorsun, kadın ne dedi orada sana?
Sen olma lan, sen git.
Altyazılar orada mı? Kalmadı.
Melon olsun.
Ne dedi sana? Her şeyi dedi ben yapacağım.
Siz bunu melon player...
Ben getireceğim dedi Rusya'ya. Sen dedi izin ver.
Siz bunu ben sayın. Melon player nereden çıktı lan?
Ben gitme
Ya hiç gitmesi gideceğim.
Hayır.
Galiba
Abi başka çaren yok.
Ben gidiyorum.
Senin yüzünden siyasi kaldım ben ya.
beynimin karanlıklarının
Gidemezsin.
Gideceğim.
Gidemezsin.
Gideceğim bak
bölgesinden çıktı.
Bütün evraklarını yırttım, yine
delireceğim burada gideceğim.
Bu benim şimdi
yırtacağım.
Yırtırsan yine yaparım ya.
arkadaşlar. Benim.
4 ay sonra yine yırtacağım. Gidemeyeceğim.
Ik.
Gideceğim abi, göreceksin.
Gidemezsin.
Ben gideceğim.
Ben o aileyi istemiyorum.
Ya sen bu ailede ne görüyorsun?
Kendime ilaçımı basayım ki nasıl virüs olduğunu anlamasınlar.
Ben anlamıyorum ki ya. Ne görüyorsun ne? Beni göremedin ne görüyorsun sen bu ailede ya?
Hemen yok edelim.
Benim de kendime göre görüşlerim var.
O ses yaptı.
Bize uygun değil.
Kaç.
Ya kendine göre görüşlerim var deme.
O neydi kankiler?
Bak bana burada kendime göre görüşlerim var deme.
Hiçbir şey değil.
Bak çok uzadı nefes kaldım ama artık canıma tak etti.
Neyse gürültü ses.
Sen bu ailede benim görmediğim ne görüyorsun sen bu insanlarda? Mesela şimdi bir sene görüyorsun. Bu kadında ne görüyorsun ya?
Gürültüyü sesi kapatayım bari.
İstemiyorum.
Ama öyle yapınca da bizim ses çıkıyor her neyse.
Ya ben istiyorum, ben evlenmek istiyorum. Seni istemiyorum.
Neler istemiyorum.
Ben İngilizce mi konuşuyorum anne ya?
Diyelim kapatmışım.
Bana uymuyor.
İstemiyorum bak.
Ben çok iyi görüyorum o
Ya saçmasın.
Kızlarımdan olmaz bir de anaları geldi ondan
Ya
Salaklar.
olacak ya.
Lan güçlendirmem lazım lan.
Bu kim ya? Geldi,
Güçlendireceğim.
Sen bunun cevabını ver. Ne görüyorsun benim de?
Ve upgrade basar.
Ben Rusya'ya geldim, ne görmedin de sen gördün?
Sen niye bayramda bana
Güçlendirme gücüm.
Ya kapıya mı sokuyorsun beni?
Ve güçlendiririm.
Seni mi arıyorsun?
Zınk.
Nereye geleceğim ben sana ya?
Zınk. Tamam olur.
Gelmem abi ben.
Neyse ben benim hemen buradan gitmem lazım.
Böyle yaptığın sürece hiç gelmem. Hele var ya Rusya'da herkes alıp götürsün.
Zınk.
Ben burada tek başıma kalayım, sen de yüzünü de göremem.
Alıp götürecek bak evliliği iptal et.
Ha, başka olacak olacak. Göremezsin, göremezsin.
Evliliği olmayacak.
Allah.
Göremezsin.
Bak Elena ne diyor biliyor musun?
Neyse. Elimi elimle tut.
Bak dikkat et.
Eli elle tutmak.
Sen Rusya'ya gelsen de mutlu girmeyeceğim.
Çok fakirlice.
İzin vermeyeceğim. Ama
Allah. Eli kırdım.
peki.
Neyse bununla yaparım.
Dün akşam olandan sonra sizin yediğiniz yemekte, o buluşmanızda içtiğiniz kahvede Elina'yı gördünüz mü?
Kazma işlemi. Sizin için kendimi feda ediyorum.
Nasıl tarafsız? Bak Elina'ya kızıyordu.
Ya bu sefer evet.
Şu kapıyı bir halletsene şuradaki, arkamdaki.
Bu sefer hep kötü tarafları söylüyorsun, iyi tarafları söylüyorsun.
O zaman tamam çekil.
Hiç karıştı mı? Olduğu gibi Ahmet'in söylediklerini çevirdi.
Tamam alalım. İyileş.
Tamam, doğru yaptı. Ben de ona dedim gel ki Elena gelsin.
Özür dilerim. Anneni.
Arasaysa saklar dedim kelimeyi. Ama Elena söylüyor, hiç oldu diyor.
Ama bozmak için de annesini hiç doldurmadı. Hiç şey demedi.
Lan YouTube <coughs> ne alaka?
Hiç üzerine gördün değil mi?
Onu gördüm abla, evet.
Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var.
Bir kere doğruyu gösteriyor.
O
Artık tüm videolarımı sileceğim. Ve tek bu video kalacak.
Suç sende en büyük suç
O yüzden de hemen videolarımı izleyin.
Ya anne bu bir tek istemiyorum istemiyorum.
En başından
Ne istiyorsun istemiyorum.
Yoksa orada da ne diyorsun?
para bana atlıyorsun.
Tamam ben sana şu an atlamıyorum. Sen bir sakin ol. Sen de atlama yapıyorum. Bak ben bir kere söylüyorum.
Yok ya bismillah.
Ben evleneceğim. Ben evleneceğim anne.
Hayal kurma.
İstemiyorum de.
Suya düştü hayalin yine düşecek.
Kendime yeniliyorum.
Bu sefer
Ama yenilemeden önce tamamen ölmem lazım.
Kimse bir şey yapamaz.
bozacak,
Ben bunu hep
Tüm
bozacak.
söylüyorum. Benim korkumsun bak başıma geliyor.
gücümü kapıya harcamam lazım.
O zaman işte benim için hayatımın bitmiş.
Kafam ya da boynum kırılmış olsa bile ben yaşayabilirim.
Annem bunu mu istiyor?
Annem bilmiyorum ne istiyor.
Çünkü benim 15 canım var.
Benim mutlu olmamdan keyif alıyor. Ali çekmemden mutluluk duyuyor.
Yuh ebesinin o ne?
Ben anlamadım çünkü ben şurada
Keyif alıyor. O hep keyif.
O nasıl can lan?
Bizim ilişki bozulduğu zaman o hep keyif alıyor. Tamam mı?
Sen ölümsüz müsün nesin Pupkin?
Orada geldi, bir şekilde konuşmak istedi ama orada.
Şu anda kaç canın kaldı peki?
Siz benim annemle böyle
9.
Senin annen
Lan az gitmiş. Lan ne azı?
benim annem tamam mı?
6 can gitti, 6 can.
bak anlamadın ne biliyor musun?
Kraliçe o, kraliçe.
Bu arada hemen hesapladım.
Anladım.
Allah kafam patladı. Lan nasıl koşuyorum o zaman?
Чтобы ты не забывала про этот подарок.
Şimdi ben bunu alacağım. Duvara çalacağım. Çekelim.
Sen o küpeleri kulağına, kızını koluna, doğru Rusya'ya.
Ya burada
Yok.
Hadi kalk.
Damacana gibi vuruyor.
benim Ali çekmemden, benim burada rezil olmamdan, bu kızın alıp gitmesinden, benim bu kadar yaptığım, bu kadar girdiğim borcun, her şeyin, bütün emeğin suya düşmesinden keyif mi alıyorsun sen ya?
Bir de ayağımla vurayım.
Çöpe attı Elena onları biliyorsun.
Ya Elena atabilir mi? Anne diyor bak.
Oh, ayağım kırıldı.
Bak burada Elena
Ama bir şey olmaz. Çünkü benim tam 15 canım var.
ne diyor? Gelsin diyor, çocukları diyor ben götüreyim Rusya'ya.
Evet.
Yani bak kadın iyi yaklaşıyor. İyi yaklaşıyor ya.
Ve birazcık kıpırdar.
O küpeler çöp olarak
Hamile kadın bana hediye
Bu ne lan, yolu açtım resmen.
Nasıl ya?
Her neyse şurayı da kırayım da tam olur.
Sana da hediye alacağım.
Hediye var.
Daha sıra gelmedi. Sırayla gitti hediye.
Allah.
Anakonda sana da geliyor yolda.
Ve buralar sallanıp kopar.
Bana da deli gömleği giyeceğiz zaten.
Не переживай, для тебя тоже подарок.
Ama bense bunu görüp düzeltirim.
Yani
İstemiyorum.
Hadi neyse düzeltem.
Caner diyor ki bu gidişle adli melekelerimi getireceğim.
Ha.
Her gömleğini giydirirsin anne bana diyor.
Oyun yerin içine ettim.
Efendim Ayşe.
Dünkü görüşme güzel geçmiş. Hiç böyle beklemiyordum.
Lan bunu lan.
Ama Seda Hanım o kadar kibar ve nazikti ki tebrik ediyorum. Melek Hanım da çok abartmamış. O da güzeldi. Ben dünkü görüşmede şunu gördüm Seda Hanım.
Güzel lan.
Her ne kadar şu anda düğün olmayacak gibi görünse de eninde sonunda düğün olacak.
Güzel. Lan az önce düşüyordu ama düşmedi.
Zaten Caner annesinin onayını beklemiyor.
Nasıl oldu lan?
Onay almak gibi bir derdi yok.
Gerçeği de açıklayamam şimdi.
Sveta Hanım'dan onay beklemiyor.
Gerçeği açıklarsam video tam şimdi 9 dakikalığına hemen bitecek.
Sveta Hanım da onay verecek Caner'i soruyor. Sanki yapabilir. Daha sonra olur.
Dın dın.
Safiye bu iş olmaz diye.
Neyse boş ver. Boş ver çeviriyorum.
Melek Hanım yine kibarca yapacağını yaptı.
Dın.
Bağırmadı, çağırmadı. Çok da kibar değil.
Dın.
Hadi al kızlarını yallah dedi be.
Sıra
Hayır, yemekte. Yemekte de çağırmadı.
bir tane daha kopyalayacağım ya lan.
Al kızlarını yallah demedin mi? Bu sen doğru söyle.
İşte bu.
Doğru.
Dın.
Hadi dedim, hadi hadi. Hadi hadi al kızlarını yürü dedim yallah.
Dın dın
Ha.
Ama böyle bir şey normal mi var?
dın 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 dın.
Hiç normal değil ya.
Davet etsin kadını yallah dedi.
O hepsi söylüyor, direkt söylüyor. Anakonda.
Dın.
Direkt onu söylüyor.
Öyle bir sert vurur ki tüm her yer sallanır.
Anakonda Şu anakonda.
Да потому что он хочет воспитанный человек.
Çünkü
Она другой она что тогда воспитанный
Çat.
ama ne kadar onu oğlun terbiyeli soruyor.
Çut.
Efendim Safiye.
O ne lan? Yuh.
Ben yine orada Melek Hanım'ı bu kadar
Yardım eder mi?
Hadi saat 12.
Et ya, et.
Abo. Ya.
Yani yapabilirim bana.
Sen bana hiç yardım etmedin yani.
Evet ama yine de kibar.
E sen de bana etmedin.
Onları kondurdu.
Yani sen ne alakalı ne diyorsun?
Sonra ben Çilek Hanım'a sormak istiyorum. Siz hayır derseniz Anastasia ısrarla Çevir yavrum.
Yardım yapıyor.
Anastasia ısrarla ben Caner'le evlenmek istiyorum. Sence sizin teklifiniz olacak ya da ister mi?
Part 2'de devam. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Sorun.